Değerli izleyenlerim, şu gördüğümüz bir ampul çeşidi. Yani şarjlı ampul. Bu şarjlı ampullerin özelliği elektrik gidince kendisi hemen devreye giriyor. Bizi elektriksiz bırakmıyor. Ve 3-4 saat yanmaya devam ediyor. Yalnız bu ampullerin bir özelliği var. Bunlar kapalı ortamda çalışmazlar. Çünkü hemen ısınırlar. Bu yüzden ısıyı dağıtmak için ampul üzerinde şu kanatçıklar vardır. Bu kanatçıklar havalandırma sağlıyor. Bu arada gece gelen sinekler şu kanatçıklar arasından girerek içeri giriyor ve orada kalıyor. Yani yanıyor, birikiyor. Bu da ampul içerisinde ısı devreye neden olup ampulün patlamasına neden oluyor. Bu yüzden bu ampullerin sık sık kapağının çıkarılıp temizlenmesi lazım. Şimdi görüyorsunuz altta sineklerin tortusunu görüyorsunuz. Ölmüş vaziyette orada birikmişler. Şimdi bunu sökeceğiz, temizleyeceğiz. Değerli izleyenler, şimdi ampulü söktük. Gördüğünüz gibi şurada konistör var. Bu konistör elektrik olduğu zaman elektriği biriktiriyor. Elektrik gidince ampulün yanmasına neden oluyor, sebep oluyor. Yani bizim elektriksiz bırakmıyor. Şimdi kapağı söktük. İçinden çıkan sinek görüyorsunuz ne kadar fazla. Bu sinekler ne yapıyor? Şu devreleri kısa devre yapıp ampulün yanmasına neden oluyor. Hemen ampul patlıyor. Bu yüzden ampullerin ömrünü uzatmak için kapağın sökülüp bu sineklerin temizlenmesi lazım. Bunu sık sık yapmamız lazım. En az haftada bir ya da 10 günde bir mutlaka yaparsak iyi olur. Bu şekilde ampulün ömrünü uzatmış oluruz. Değerli izleyenlerim, bu tip videolar devam edecek. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.